Aydın'ın toprakları Türkiye'nin en verimli topraklarından birisidir. Çiftçimize, köylümüze destek verdik. Tohum desteği, gübre desteği, ne ihtiyacı varsa yanında olduk. Aradaki aracıları çıkarttık. Hem üretici memnun oldu hem tüketici. Böylelikle kentimiz zenginleşti.
Mart'ın sonu bahar, dertlere derman var. Mart'ın sonu bahar, dertlere derman var. Mührü bas, altı oka, huzur dolu yarınlara.
Ben bazen kente belediye başkanı gözüyle bakarım. Bazen kadın, bazen de anne gözüyle bakarım. Belediye başkanı demek, halkla bütünleşmek demek, halkla beraber olmak demek. Belediyecilik zor bir şey değil. Eğer halkın arasında olursanız, halkla bütünleşirseniz çok keyifli.
Bu bahar Aydın kazanacak, Türkiye'm kazanacak. Cumhuriyet Halk Partisi.